Yıl bin dokuz yüz yirmi bir. Şanlı Türk milleti zincirlerini kırmış, büyük zafere ve kurtuluşa doğru omuz omuza ilerliyor. Bir yiğit yatağından kalkmış, odasının duvarına bir daha asla kalplerden silinmeyecek o sözleri yazıyor. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.